Arkadaşlar ben Orhan Gencebay. Dönmediler.
Ey dokunmayın çok fenayım. Ay kuştum üç binaya. Dokunmayın çok fenayım. Ay kuştum üç binaya. Valla çeyrek aydır ayaktayım. Ben de değilim bugün kendimde değilim. Valla güzel saçların çok sarışık, anam baban öyle. Bir küsersin bir barışık, kafam yine çok karışık. Valla kafam yine çok karışık. Ben de değilim bugün.
Teşekkür ederim beni kırmayıp döndüğünüz için.
Neyi kırmadık?
Sese dönülmez mi Şafak'cığım?
İnanılmaz. Sen kırdın bizi, paramparça ettin. Çok iyiydi.
Abi gelirken Bağcılar, Zeytinburnu, semtten çocuklar <laughs> selam söylediler.
Evet, çok etkilendik.
Efsaneydi ya. Efsaneydi.
Sağ olun.
Ben gerçekten bir şarkıcı çıktı zannettim yani.
Çok teşekkür ederim.
Şafak Sezer'e çok teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte oldu bu akşam.
Evet.
Çok ciddi söylüyorum, şarkı zannettim. Bayağı şarkıcı zannettim yani.
Evet Şafak, seni dinliyoruz önce.
Mazhar abi nasılsın?
Eyvallah baba.
Tam yerinde.
Şafak bitirdin bizi, mahvettin. Yani uzun havayla samimi söylüyorum. Ben senin sesinin çok güzel olduğunu zaten biliyorum. Ama bu ciddi yani, o sese katılsaydın da dönerdik yani.
Bir dakika, bir de başka bir şey var. Şimdi rejiden demişler ki o kadar güzel sesi var ki hareketli bir şarkı söylesin de coşalım diyorlar ya.
Oh be. Oh be.
Bu ses öyle kısa sürede durmamalı sahnelerde.
Çalı bir tane, biz alışkınız baba.
Oh be.
Eller! Şa! Nerede gireceksen bir hareket yapalım da abi. Kara üzüm habbesi, lele lele canım, esmerler hovardası, sevdiğim güzelsin. Olursa o kız olsun, lele lele canım, esmerler güzeliysen, sevdiğim güzelsin. Olursa o kız olsun, lele lele canım, esmerler hovardası, esmer sen güzelsin. Gelme diye küstüm siye, gelme diye küstüm siye, bir öpücük vermedin, vallahi öldürdüm diye. Bir öpücük vermedin, vallahi öldürdüm siye.
Teşekkür ederim.
Mazhar abi burayı geçmemem söylendi de o yüzden gelemiyorum ben.
Yok yok. Şafak'cığım müthişmişsin, bu kadarını bilmiyordum ben. Hani sette falan duymuştum ama mikrofonda da.
Sağ olun.